Arkadaşlar merhaba, bugün size Roblox'ta bu altın gözlük ve altın kolyenin nasıl alınabileceğini göstereceğim. Oyunumuzun ismi yirmi dört K Gold. Oyunumuz açıldıktan sonra yirmi dört adet mikrofon toplamamız gerekiyor, birlikte toplayalım arkadaşlar.
Nice.
Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Son mikrofonu da aldıktan sonra gözlük ve kolyemiz envanterimize geliyor arkadaşlar. Hadi birlikte itemlere bakmaya gidelim.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.